Başladık.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Öncelikle yaşadığımız arızadan dolayı, bir teknik aksaklıktan dolayı ikinci defa çekiyoruz. İsminiz efendim?
Adım Onur Yıldız. 32 yaşındayım, Malatyalıyım. Uluslararası kargo gemilerinde usta gemici olarak görev yapmaktayım. 2013-2014 civarı gemi cüzdanımı çıkardım. 2016'da ilk gemime çıktım.
Daha önce ne yapıyordun? Ondan sonra bu işe nasıl başladın?
2013-2014 tarihinde A101'de mağaza sorumluluğu yaparken gazete yanında verilen bir ilanı gördüm.
Sarı sayfalarda.
Öyle, evet, o ilanla bir çıktım yola, öyle bir atıldım.
Ne yazıyordu ilanda?
Yani ilanda Piri Reis reklamcılığını kullanarak, yani üniversitesi falan kullanarak bir reklam yapmışlardı, yani ilan vermişlerdi. Gemilerimizde işte vasıflı vasıfsız eleman aranmaktadır. Maaş 2500-3000 dolar civarı. Yani aynen eleman aranıyor diye bir cazip geldi.
Eleman aranıyor.
Ben de başvuru yaptım. Öyle bir atıldım mesleğe.
Senin şimdi çok güzel bir hikayen vardı. Zaten aslında videoyu izleyen yeni denizci olacaklara en büyük örnek olacak şey o. Neydi o hikayenin başından başlarsak, sen bu işe ilk başladığında o ilanı gördün.
Evet. O ilanı gördüm. O ilanı gördükten sonra İstanbul'a yola çıktım.
Hı hı.
İstanbul'a yola çıktım ve başvurumu yaptıktan sonra beni Gebze'de bir kursa gönderdiler.
Gemi adamı kursuna gönderdiler.
Aynen, gemi adamı kursuna gönderdiler. Orada bir 45 günlük bir kurs gördüm. Neyse, cüzdanlarımı falan aldım.
Cüzdanını aldın, pasaportunu aldın, gemi adamı sağlık raporunu aldın.
Evet. Hepsini aldım, evet. Ondan sonra arada yani simsara yönlendiler. Birkaç simsara gönderdiler. Yani onlar da iş vermediler ilk başta.
Simsarlarda ne iş yapıyor?
Yani gemilere aracı olarak gemi şey gönderiyorlar.
Aracı olarak adam gönderip komisyon alıyorlar.
Evet.
Evet.
İmkanım oldu ama gönderemediler. Acemiliğimden dolayı, çağırdım kamarot olduğumdan dolayı çıkamadım ilk başta. Yani bir sene falan, bir sene, bir buçuk sene falan bekledim.
Gemiler genelde deneyimli adam aradığı için.
Aynen. Aynen. Ondan sonra işte bir gün yine Malatya'dayım. Telefonum çaldı. İşte Soner Kaptan diye birisi. Acil İstanbul'da katılım var. Gelir misin diye. Ya ilk başta söyledim yani komisyon varsa, yani duymuşluğum vardı yani komisyon falan alıyorlar diye falan. Komisyon varsa gelmeyeceğim. Yani komisyonum, yani verecek param yok. O durumum yok demiştim.
Yani şu an benden direkt bir para istiyorsan, şu an bir para vermedim.
Aynen. Yok dedi, komisyon yok dedi, evet. Ondan sonra çıktım yola. Neyse, annemin bir tane bileziği vardı, onu sattık. Hani dedim ben sana bunu tekrar alacağım falan filan diye aldık işte bileziği. Uçağa bindim, çıktım İstanbul'a geldim. Yani ne zaman inersen beni ara demişti. Gelip alacağım seni falan demişti. Tamam, İstanbul'a akşam saat 8-9 civarları indim. Atatürk Havalimanı'na. Arıyorum arıyorum, adam yok piyasada. <laughs> Ya Halen 11'e kadar bir gece 11'e kadar falan bir aradım. Yok, piyasada yok. Adam telefonu kapatmış.
Havalimanında bekliyor.
Neyse dedim herhalde dedim, işi vardır. Yani aklıma da gelmiyor yani dolandırıcı olduğumuz, yani acemisi olduğumuz için bilmiyorum. Neyse sabaha bekledim. Havalimanında yattım artık. Bir yere de gidemedim zaten. Arkadaşım falan yoktu o zaman işte. Sabah oldu, aradım. Beni işte Atatürk Havalimanı'ndan metroya bindirdi. Metrodan İstanbul'un bir ilçesine yaklaştırdı yani bir yere geldim. İlçeyi tam olarak hatırlamıyorum neresi olduğunu.
Ya metroya bin şuraya git dedi yani.
Aynen. Orada dedi ofisime geldi, ben seni buradan alacağım dedi. Tamam. Bindim metroya, geldim o ilçesine. Bekliyorum. İşte bir çay ocağına oturdum. Hiç unutmam yani cebimde 350 milyon para var. Yani bilezik falan sattıktan sonra işte kalan para 350 milyon. Uçak parası falan. Bekliyorum çay ocağında işte bir simit poğaça çay falan içiyordum. Aradı. Dedi Onur dedi benim yanımda komisyonum var dedi. Abi dedim ben sana dedim Malatya'dayken söyledim dedim, komisyonum varsa arama yani gelmek istemiyorum. Vermeyeceğim demiştim. Artık geldim, yapacak bir şeyim yok. İşte cebimdeki 350 milyon abi dedim, cebimde 350 milyon para var, sana 300 milyon yatırabilirim dedim. Yani o zaman parasıyla da yani güzel bir paraydı yani. Tamam dedi o zaman dedi Garanti Bankası'na geç dedi, ben sana dedi arayacağım dedi. Şu şeyi bankasının ATM'sine. Garanti Bankası'nın ATM'sine geçtim. Aradı beni. İşte şu numaraya 2 defa teyit ettirdim. Bana verdiği numarayı 2 defa teyit ettim. Hatta 3 defa teyit ettirdim diye hatırlıyorum.
Parayı cep bank yap.
Aynen cep bank yapıyoruz. Tamam dedi o numaraya yatır dedi.
Ne kadar istedi?
Yatırdım 300 milyon.
300'ü.
Ondan sonra 300 milyon yattıktan sonra para gitti. Ama adam aradım. Abi dedim para geldi mi dedim, yolladım dedim parayı. Sen hangi numaraya yolladın gelmedi falan diye bir dümen yaptı. Dedim abi dedim verdiğin numarayı ben sana 3 defa teyit ettim dedim. Bu numaraya git dedim. Yok dedi bana para mara gelmedi, yüzüme kapattı telefonu. Hayda dedim ayva yedik. Ne yapacağım ne edeceğim. Yani İstanbul'da ilk defa hayatımda İstanbul'a inmişim. Yani bilmiyorum, çevreyi bilmiyorum, ortamı bilmiyorum. Sonradan aklıma işte çocukluk arkadaşım geldi. Bakırköy'de oturuyor. Neyse o şehirden Bakırköy'e yürüyerek gittim. Yani kafadan 1,5-2 saat yürüdüm. Levhaları takip ettim. Bakırköy'e vardım, arkadaş aradım. İşte arkadaşla işte buluştuk falan. Yani geriye dönemiyorum. Niye dönemiyorum? Yüzüm tutmuyor. Şimdi gemi yani dolandırıldığımı diyemiyorum yani.
Dolandırıldım deyip geri memlekete gitmek de olmuyor yani.
Yani diyebilsem gideceğim evime ama diyemiyorum. Utanıyorum.
E bir de annenin bileziğini satmışsın gitmişsin yani.
Neyse. Yani bir de onu satmışız.
Bir iş yapacağım diye gitmişsin.
<laughs> Aynen. Neyse arkadaşlarla falan işte oturduk işte akşam sahil tarafında oturuyoruz. Yine bu adam aradı beni. Ne yaptın dedi Onur dedi, parayı çekebildim dedi. Dedim yok dedim çekmedim dedim. Allah'ına dedim hakkımı helal etmiyorum dedim. Haram zehir zıkkım olsun dedim. Söyledim yani o kadar. Neyse akşam oldu işte yattım kalktım sabah saat 9.30-10 civarı işte iş başvurusu yapacağım yani mecbur İstanbul'da çalışacağım. Şimdi gemi şeyine de gidemiyorum. Şirketlere de başvuruyorum. Şirketler de diyor ki yani kamorot kağıdını acemi alamıyoruz. Referans olması lazım falan diyorlar.
Sen başka iş yapmak istiyorsun en azından biraz çalışayım.
Yani ben artık orada mecbur bir iş yapacağım. Saat 10.30 falan yine bu adam beni aradı. Adam aradı beni. Ne yaptın dedi, paraya çektim dedi, çekemedim dedim. Yok dedim abi bir daha beni arama dedim bak dedim.
Ya orada halen arıyor.
Adam hala arıyor seni yani.
Vermiyorum dedim bilgi falan dedim ben sana dedim. Ya işte benim TC kimlik numaramı istiyor. Anne soy ismimi falan işte istiyor. Dedim yok dedim sana vermiyorum bilgi falan. Orada dedim kafama jeton düştü dedim. Ya bir bankaya gideyim. Bakalım ne oldu ne olacak.
Bu adam niye durmadan hala arıyor?
Yani sürekli arıyor.
Dolandırıp kaçması lazım da.
Gittim bankaya. İşte işte abla vardı. Bir ablaya sordum. Abla dedim böyle kemre dedim ben dolandırdım dedim. Yani İstanbul'a geldim. Malatya'dan çıktım buraya geldim. Herhalde adam parayı çekemedi ki sürekli beni arıyor dedim. Yani diyor nereden biliyorsun diyor. Abla diyorum sürekli arayıp bilgilerimi istiyor diyorum. Yani nedir bu dedim. Yani bilgilerimi istediğine göre yani bunda bir şey var dedim yani.
Bir ayak var burada.
Baktı işte kimliğimi verdim baktı para askıda kalmış duruyor. 300 milyon. Abla dedim ben parayı nasıl çekebilirim tekrar dedi. Dilekçe yazman gerekiyor dedi. Tamam abla dedim neyse dedim söyleyin dedim yazayım dedim yani. Para benim para dedim yani. Alamamış adam karşıdaki adam. Dilekçeyi yazdım işte imzamı falan attım verdim parayı aldım. Neyse bankadan çıktım bu adamı aradım artık. <laughs> Affedersiniz ana avrat küfür ettim. Yani saydırdım. İşte olay burada bitmiyor.
Ha, olay burada bitmiyor. Sen 3 ay çalıştın sonra İstanbul'da.
3 ay orada İstanbul'da çalıştım markette. Neyse baktım olacak gibi değil.
Geri döndün memlekete.
İstanbul beni yiyecek. <laughs> Dedim en iyisi geçeyim Malatya'ya. Gittim Malatya'ya işte yüzümüz artık tutmuyor. Ama yine gidiyoruz yapacak bir şeyimiz yok. Gittim Malatya'ya işte aradan yani hemen hemen 6, 7 veya 8 ay diyeyim. Bir gün işte polisler tarafından bir GBT'ye tutuldum. Ya bir anda elime kelepçe taktılar. Abi dedim ya arkadaşlar da şaşırdı yani yanımda arkadaşlarım var. Ya benim hiç suç işleyeceğim bir durumum yok. Hayatımda hiç karakola gitmişliğim yok. Dedi İstanbul Başsavcı tarafından aramam var. Biz de bilmiyoruz. Abi dedim sen de polissin nasıl bilmiyorsun? Yani bu gideceğim ama nereye gideceğim? Saat 4:30 civarı falan. Artık mahkeme falan da kapanmış. Nöbetçi savcı falan. Mecbur biz de bir gün nezarette kaldık. Sabahına işte bizi adliyeye götürdüler. Adliyede işte nöbetçi savcıyla İstanbul Başsavcılığında konferansla görüşme yaptık işte. İşte bana söylüyor işte Soner Kaptan'ı tanıyor musun diyor. Yok yani unutmuşum artık. O kadar ara geçmiş ki aradan. Diskinmişim yani soğumuşum. Yok diyorum tanımıyorum diyor. Ahmet diye birisini söylüyor. Ahmet diye birini tanıyor musun? Yok tanımıyorum sayın savcım. Peki diyor sen diyor bu adam Ahmet denilen adama diyor 300 milyon para istemişsin diyor. Doğru mu diyor. İlk başta geriye döndüm. Bir an beynimden kaynar sular döküldü. Dedim sayın savcım Soner Kaptan dediğiniz kişi şimdi aklıma geldi. Ben de buradan dedim kafadan dedim bir sene önce dedim yani bir sene 7-6 hatırlamıyorum artık o da heyecanlıyım. Yani savcının karşısında bir şey yani diyemiyorum.
Bir sene önce diyelim.
Bir sene öncesi diyelim. Aynı kişi beni dolandırdı. Ben de hatta dedim 350 milyon yatırdım bu adamı İstanbul Garanti ATM'sinden. İşte inanmıyorsunuz dedim. Bakırköy Garanti Şubesi'nde şeyim var dedim, dilekçem var dedim. Bakabilirsiniz dedim. Neyse savcı bir saat ara verdi. Ne oldu bir şeyler oldu falan geldi. Sonra dedi tamam dedi beraatsın dedi. Öyle çıktım işte. Artık iyice soğudum deniz işinden. Ama denizden de vazgeçemiyorum. Seviyorum yani deniz orta şeyini seviyorum. Ya Malatya'da duruyorum. Dedim ben gideceğim Bodrum'a.
Çalışmaya yine.
Aynen Bodrum'a çalışmaya gideceğim. İşte Bodrum'a geçtim. Biraz çalıştıktan sonra bir yer çalıştım zaten. Bir otelde çalıştım. O tutturamadım orada. Yani tutturamadım değil ya, ortam güzel değildi. Çıktım oradan.
Merkezde bir otel buldum. Yani patronlarım sağ olsun çok da iyilerdi. İşte yazın Haziran civarı falan işe başladım. Ağustos sonu işte Eylül'de işten çıkartıyor sezonluk olduğu için. Ne yapıyorum işte, senin dedi başka yapacağın bir şey yok mu dedi Malatya'da falan dedi. Patronum soruyor. Dedim valla dedim gemi cüzdanlarım var ama dedim gemi bulamıyorum dedim. O vasıtayla işte o bana yardımcı oldu. Bodrum Liman Başkanı vardı, Türker Başkan. O vesile oldu. Bir şirkette başladım. İlk gemime çıktım.
Gönderdiler. Öyle bir referans olup gönderdiler.
Aynen. Aynen. 2016'da ilk gemime çıktım kamarot olarak.
O günden bugüne bu işi yapıyorsun.
Aynen o günden bugüne.
Usta gemici oldun sonra.
Evet. Ya ilk başta zaten kamarot çıktığımda yani biraz zorlandım gemide.
Burada insanlara diyebilir miyiz? Gemiye çıkmadan sizden para almaya çalışan komisyonculara inanmayın.
İnanmasınlar kesinlikle.
Bir de gazetelerin sarı sayfalarındaki o 2000-3000 dolar başlayacak.
Aşırı yani derecede şey var. Sahtekarlık ilanları var. Yani inanmasınlar. Ben kandım kimse kanmasın yani.
Yani gemi adamı şeyini, ehliyetini alırlar. Onda sıkıntı yok. Bir şekilde alırlar.
Ama
Ama o iş yalanları işte 2000-3000 dolar daha başlangıçta vermeler yalan dolan hepsi yani.
vermezler. İlk başlangıçta yani acemiysen çıkacaksan da verecekleri para 600-700 dolardır.
O da ilk sefer kafanı bir yere sokman lazım. İyi kötü demeden, değil mi?
O da aynen. Aynen öyle.
Yoksa iş bulmak zaten ilk işi bulmak çok zor.
Zor. Çok zor.
Ama ondan sonra hiçbir zaman iş bulma sıkıntısı çekmezsin diye düşünüyorum, değil mi?
Çekmem. Yok.
Ya sen bir usta gemici olarak iş sıkıntısı çektin mi?
Yani hiç çekmedim yok.
İlk girdikten sonra.
Hayır. Yani sürekli çektim.
Çünkü bir sürü gemi var.
Yani bir süre bir zorluk çekiyorsun, bulamıyorsun. Ama bulduktan sonra da zaten o şirkette devam ettikten sonra zaten kendini bırakıyorsun zaten.
Çorap söküğü gibi geliyor.
Aynen.
Birkaç gemi referans olduktan sonra zaten ortamın değişiyor. Gemideki insanları tanıyorsun.
Tabii.
Biri seni seviyor, arkadaşın oluyor. O bir yer öneriyor, o bir yere referans oluyor.
Herkes bir yere bir şekilde vesileyle gönderiyorlar yani.
Evet. O yüzden ilk girmesi. Her şey yani şu gemicilik sektöründe kağıdı ilk aldığında ilk mesele her zaman ilk defa bir gemiye, herhangi bir gemiye kafayı sokabilip vardiya tutma belgesi alabilmek.
Aynen. İlk vardiya tutmayı zaten vardiya tutmasıyla can kurtarma. Bunlar istiyorlar zaten ilk başta.
Onları alabilmek için.
Zaten benim ilk kağıdım kamorottu. 5 sene geçti zaten. O cüzdanı ben iptal ettirdim. Sonra gemici çıkarttım. Gemici olarak kamarotluk yapıp bir 6 ay kamarotluk yapıp ondan sonra vardiya tutmaya can kurtarmayı aldım.
Peki bir usta gemici gemide ne yapar? Ne iş yapar?
Usta gemici gemide ne yapar? Usta gemici limanlara yaklaştığın zaman, yani limanlara gittiğin zaman manevra yaparsın. Halat verirsin, halat alırsın kalktıktan sonra.
Zabitlerle beraber.
Zabitlerle birlikte. Limandan kalktıktan sonra eğer gemi boşsa ambar yıkaması olur. Güvertede raspa boya falan olur. Vardiya tutarsın.
Kaç kaç aralığında çalışıyorsun?
Seyir halindeyken gemi 8-5 çalışıyoruz. Ama limanlarda vardiyamız var.
Limanlarda vardiya tutuyorsun.
Aynen. 4'er saat bir vardiyamız var yani.
Seyirlerde 8 ile 5 arasında.
Aynen.
Sabah 8, akşam 5.
Evet.
Ondan sonra öbür güne kadar boş.
Evet.
Gemiye başladığından beri şu an dahil seni en çok zorlayan etken hangisi?
En çok zorlayan etken uzaklık, aile özlemi diyeyim. Yani aileden uzaksın, sevdiklerinden uzaksın.
Memleketinden uzaksın. Ya bir şekilde bazen kısıtlı imkanların oluyor, ulaşamıyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun, gidemiyorsun, yapamıyorsun. O oluyor yani.
O hepimizin aynı da.
Yani herkes de aynıdır yani.
Onun dışında mesela ne var? Ne eksik gemide sence?
Ya yurt dışında mesela ne diyeyim? Ya internet kısıtlı yani. Çok kısıtlı. Kısıtlı olmasına rağmen de yani yine bir şekilde yani iletişime çıkıyor.
Ya yine her şey iletişime çıkıyor değil mi? Yemek, içmek, yatmak neyse de ya iletişim olmayınca olmuyor.
Olmuyor.
Onun videosunu da çektik zaten. Gemide karşılaştığın şimdiye kadar en zor durum neydi?
İki zor durumum var aslında. Şöyle söyleyeyim. Biri gemideyken yani seyirdeyken başta söylerler ya gittiğin mesafelerde falan cenazeye falan gidemezsin falan. Annem kalp krizi geçirmişti. O beni biraz zorladı yani. Bayağı bir de üzdü. O şeyim oldu. Bir de geminin sallanması oldu. İkinci gemimde zaten bu olaylar oldu. Ya gemi 28 derece falan yattı. Ayaklandığını hissettim. Ayaklandı bir battı. Zaten artık o zaman korku başladı yani dedim. Bayağı bir korkmuştum o zaman. Sonra düzeldi işte şey oldu. Sabah kalktım baktım işte mutfağa falan baktım. Hiçbir şey yok. Her yer, her şey darmadağın.
Dağılmış her şey.
Yani darmadağın olmuştu. Dağılmıştı her yer. Orada biraz zorlandım. Onda biraz korktum yani.
Ondan sonra zaten ilk havayı yedikten sonra gerisi hep aynı.
Ondan sonra zaten aynen akışa geldi zaten.
Alışıyorsun yani.
Alıştım. Alışıyorsun, insan ister istemez alışıyor zaten. Alıştıktan sonra sen kopamıyorsun denizden.
Lanetli meslek.
Aynen öyle. <laughs>
Gemide yaşadığın en ilginç, en komik olay hangisi?
İtalya'da Ravenna'ya gittiğimiz zamanlar kamarottum o zaman. Saat 7'de çıkıyorsun. Kamarotun işi belli zaten malum. Saat 7'de çıktım. Yani böyle bir Puntele doğru yaslandım. Baktım şehir yakın görünüyor. Ya dedim ben gideceğim dedim şehre. O zamanlar zaten servis mervis olmuyor o saatlerde. Yürüyeceğim dedim, çıkacağım dedim yani gideceğim merkeze doğru gideceğim. Yürüdüm yürüdüm. Yol gitmiyor. Ama saat 7'de gittim. Saat 9.30-10 civarı şeye vardım zaten. McDonald's olan bir yere vardı. McDonald's falan vardı.
Ben biliyorum orayı.
Orası kapanmıştı zaten. Dedim tamam artık burası kapandı da merkeze gitmeye gerek yok. Ama bayağı bir yürüdüm. Dönüşe geldim. Dönüşe geldikten sonra
Sadece oraya uğradın, kapalı geri dönüyorsun bir de.
geri dönüyorum. Yani baktım her yer kapalı zaten 10.30.
2-3 saat yürüdükten sonra.
<laughs> Aynen 2 saat yürüdüm. Sonra 2 saat tekrar yürüdüm. Ama bir sefer de zaten ormanlık alandan gidiyoruz. Yolu kaybettim.
Biliyorum orayı. O yolu çok iyi biliyorum.
Yolu uzatmışım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Artık bakayım yani hani giderken görüyorum fabrikalar var. Yani bu fabrikaları takip edeceğiz. Ama o fabrikalara çıkmışım. Nereye gitmişim bilmiyorum. Bir de ıssız. Kimse yok. Köpekler bir yandan havlıyor. Yani değişik değişik sesler geliyor. Kurbağa sesleri falan. Yani biraz gerildim. Kendimi yine aşağı doğru beklen sonra fabrikaları buldum. Gemiye varışım işte 2.30-3 civarı oldu. Bir daha dedim kendi başıma hiçbir yere çıkmayacağım. <laughs> Tek başıma yani. Orada bayağı bir ilginç olayım olmuştu.
Ama zaten bütün denizciler çok yürüyor limanlarda ya.
Ya yürüyor zaten.
İlk seferlerde hep yürürüz yani.
Aynen.
Bir kaybolma anımız vardır bir.
Ben hep yürüdüm zaten.
Ya da kaybolma demeyeyim, aslında çok kolay kaybolmayız ama bir yürüme anımız vardır 2-3 saat 4 saat.
Ya şimdi kaybolma tamam bulursunuz ama bilmediğin bir yerdesin.
Benim de çok var.
Kimin ne çıkacağını bilmiyorsun.
Evet.
O da bir de ilk çıkışım yani aynı şeye İspanya falan olsa mesela güzel. Çıkabiliyorsun yani.
Ravenna'da şehir merkezi çok uzak limana.
Çok uzak.
Yani yürüme çok uzak.
Aşırı uzak. Zaten Yani hangi gemiye gitse hiç çıkmadım orada.
Gemideki sosyal hayat nasıl? Gemiciler arası, yani yağcı, gemiciler arası arkadaşlık nasıl?
Arkadaşlık ortamı insanlar birbirini tanıdıkça iyi oluyor yani. Çok güzel oluyor. Ortamları güzel oluyor. Yani bazen yeri geliyorsun işte sosyal yaşam olarak okey oynuyoruz, pişti oynuyoruz hep birlikte. Oturuyoruz, sohbet falan ediyoruz. Yani ortamımız sosyal mesafe yani şeyimiz güzel.
Mesai bitiminden sonra.
İster istemez yani bir yere gidemiyorsun yani.
Değil mi?
Konuştuğun kişi sadece belli bir yaşlı kişiler, o kişiler için de mecbur konuşacaksın yani.
Gemiyi bırak gibi bir planın var mı? Ya kaç yaşına kadar bu mesleği yapmayı düşünüyorsun diyeyim ya da hep devam mı edeceksin?
Ya
Bir emeklilik planın var mı?
şöyle diyeyim yani normalde kendime bir kota verdim. Dedim ki 35-36 yaşına kadar çalışırım. O yaşıma geldikten sonra kopar mıyım denizden, kopmaz mıyım bilmiyorum. Çünkü bir şekilde bağımlılık yapıyor. Ben karada olduğum zamanlar bir an önce gemiye çıkasım geliyor. Denizlere gidesim geliyor. Çünkü çekiyor artık bir şekilde.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu an 32 yaşındayım.
32. 4-5 sene, 4 sene desen, hadi 5 sene desen, sence 5 sene sonra bırakabilecek misin?
Zannetmiyorum. <laughs> Bırakırım desem yalan olur. <laughs> Yani bırakamıyorsun. Gerçekten de bırakamıyorsun yani. Bilmiyorum, bağlıyor ya. Ya bir de benim seviyorum denizi.
İşte plan yaptın ama yani bir düşününce acaba bırakabileceğim mi diyorsun? Ha, evet bırakacağım diyemiyorsun kesin bir şekilde.
Aynen. Aynen öyle. <laughs> Ya bırakılmaz yani, bilmiyorum deniz. Bilmiyorum başkası için bilmiyorum ama ben seviyorum yani ya denizi.
Ben de seviyorum.
Dalgasını seviyorum, sesini seviyorum. Bir de denizde giderken mesela seyirde gideceğin zaman değişik hiçbir şekilde hiçbir şey sesi yok. Hava karanlıkta. Sadece denizin sesi var. Yani insanın hoşuna gidiyor yani.
Ben de kendim mesela hayal edemiyorum başka bir şey yaparken. Yani ben bu YouTube işlerini çok seviyorum. Hani bu tarz bir şey ve gemiler deniz dışında ya ne yaparım kendime konduramıyorum ya. Öyle bir lanet ki.
Aynen öyle.
Hakikaten yani bu benim mesleğim. Ben artık kabullendim ya. Hani tabii ki sağlık sorunları olacak kadar değil, o döneme kadar değil de yani çarkçıbaşı artık ilerisi kaç yaşıma kadar yaparım bilmiyorum. 50-55 mi 60 mı ama daha fazlasını yapmak istemem ama büyük de konuşmam yani.
Aynen öyle.
Gemici adama kız verirler mi? Senin hiç öyle, böyle bir girişimin oldu mu? Ya da sevgili muhabbetin, nişan muhabbetin.
Ya sevgili muhabbetim var aslında da. Şöyle diyeyim, bana kız vermediler. Ben iki defa görücü usulü gittim, vermediler.
Gerçekten mi?
Gerçekten de vermediler.
Gemide çalışırken mi?
Aynen gemide çalışırken. Hatta ben gitmedim, annem bile gönderdi. Ya ondan sonra da vazgeçtim zaten, dedim artık evlenmiyorum.
Niye vermediler?
Ya denizci dediler, uzak dediler.
Denizci diye mi?
Aynen.
Ya yeter kardeşim, bu denizcilere artık böyle ön yargılı yaklaşmayın ya.
<laughs> Yani ben anlamadım nasıl yani denizciyiz diye anasam evlenemeyecek miyiz? Yani bir yuva kuramayacak mıyız? Ne alaka dedim ya. Ondan sonra vazgeçtim zaten, evlilikten vazgeçtim.
İkisi de yani denizcisin diye vermedi öyle mi?
Aynen. Uzağım diye vermediler.
Ben kız istemeye gittiğimde bana da Zeynep'in amcası aynısını demiş. Gittik işte, kimse bir şey demiyor tabii, annesi annesi akraba. Sadece amcası şöyle bir kelime demişti. Ya işte tamam iyi hoş güzel de sizin oğlanın mesleği de biraz sakıncalı. Ne demek o? Kızımızı alacak, eve koyacak, iyi evlenecek ama sonra işte 2 ay sonra vınk gidecek, kızı tek başına bırakacak falan. Ya böyle şeyler diyordu. Herkesin aklında genel böyle şeyler var.
Aynen öyle yani. Sıkıntı yaratıyorlar ya. Çok bilmiyorum. Ondan sonra zaten vazgeçtim. Ben dedim ya evlenmiyorum ya ben. Ben bu mesleği yapacağım. Yani kendime bir kota verdim. Şu yaşıma kadar yapacağım diye.
O yaşından sonra da evlenirse evlensin, evlenmeyecek yapacak bir şeyim yok yani.
Kırdılar kalbimizi diyorsun ha.
Kader kısmet. Kırıyorlar insanı ister istemez ya.
<laughs>
Ya diyorlar işte ne bileyim her limanda sevgilisi var. Benim niye yok diyorum ya. <laughs> Benim niye yok?
Değil mi? Olmuyor ki.
Yani yok yani.
Yani sonra kız vermezsiniz. Sonra gemicilerin her limanda bir sevgilisi var dersiniz.
Aynen öyle.
Abi kız verin.
<laughs> Verin o zaman.
Önce kız ver anasını satayım.
Yani kızınız da mutlu olsun.
Nasıl olmasın yani bir gemici adam? Ön yargı işte.
<laughs> Ön yargı, çok ön yargı var.
Yani baksana iki kere diyorsun yani.
O yüzden
Sen bir denizciyim dediğinde direkt aynı muhabbet geldiğinde abi bu adam ne yapacak, bu adam bulamıyorsa. <laughs>
yani yapacak yok. Yani sevdiğim insan da var şu an. Yani insanlar bazıları var yani istiyor. Tamam senin mesleğin, çalışabilirsin. Ama bazısı da var ters tepki bakıyor yani ters bakıyor. Yani denizcisin sanki dersin aşağılık bir insanmışın gibi bakıyor. Ya niye öyle bakıyorsun ki, ben denizciyim.
Ya biraz daha serseri gibi bakıyorlar denizcilere.
Yani, ha, aynen uzaktasın, her limana gidiyorsun, ne yaptığın bellisiz. Çalışıyoruz, ekmeğimizdeyiz yani ya.
Halbuki denizciler yani burada herkesin kendi kamarası var. Herkes kendi kıyafetini kendi yıkar, kendi yemeğini gider alır, işini gücünü yapar sabah.
Aynen öyle.
Yani hepsi sorumluluk bilincinde olan adamlar çoğu diyelim. O yüzden tam evlenmelik model aslında.
İşte anlamıyorlar, dışarıdaki anlamıyor işte.
Kendimizi övelim birazcık.
<laughs>
İnşallah en azından şimdi ya planların tutar evlenirsin diyelim ya da ya evlenirsin demek bir temenni değil aslında. İnşallah hayatın güzel gider.
İnşallah.
İstersen evlenirsin, istemezsen evlenmezsin. Evlenmemek de bence bir seçenek, haklısın yani denizcilik.
Evet, yani. Aynen.
Ben evliyim ama tabii hanım kızmasın şimdi.
<laughs>
Bu mesleği yapmasaydın ne iş yapardın?
Ama bu mesleği yapmasaydım ne iş yapardım? Evet, tır şoförlüğü yapardım.
Yine uzak yola.
Yine uzak yol.
<laughs> Yoldan vazgeçmem diyorsun.
Yani yoldan vazgeçmem.
Peki en sevdiğin ülke hangisi oldu gittiklerin arasında?
İspanya.
İspanya. Ha.
Ya ben fazla bir liman görmediğim için, yani hep yakın çalıştığım için İspanya'yı genellikle çok gördüm. İspanya'yı da çok seviyorum.
Bir de sıcak insanlar.
Aynen. İnsanları sıcak, insanları yani hemen alkış yapıyorlar.
Ortam güzel. Avrupa. İyidir İspanya'ya.
Sevecen tarzları var yani.
Makina mı güverte?
Güverte. Bana göre güverte.
Güverte. Bana göre de güverte var.
Çünkü niye, ben bir kere makineye girdim. Sesten dolayı geri çıktım. Yani sesten dolayı ben yapamam diye şey yaptım. O yüzden güverteyi seçtim.
<laughs> Sen o yüzden güverteyi seçtin.
Aynen.
Önceden de.
Önceden normalde sana kârım kamarot.
Ya bak şu an güvertedeyiz mesela.
Aynen.
Yanda raspa sesleri geliyor.
Evet.
Şimdi makineci aşağıda makine dairesinde çalışırken adam burada çalışıyor.
Ne yapıyor?
Tabii onun da çok zorluğu var. Sıcağı, yazı, kışı.
Ya yazın zaten güvertenin sadece bir yazı sıkıntı.
Evet.
Başka da bir sıkıntısı yok ya. Seviyorum ben yani.
Açık alanda, temiz havada, deniz havasında, iyotlu havada çalışmak daha güzel yani.
Açık alanda aynen. Evet.
Ben de o kafaya geldim. Ya işin zorluğu tartışılır her ikisinde de ama açık hava iyidir ya.
Açık havayı ya. Temiz hava.
Turuncu tulum mu, lacivert tulum mu?
Lacivert tulum.
Lacivert tulum. Genelde gemiciler turuncu tulum giyer ya.
Aynen turuncu. Ya şimdi zaten turuncu tulum giyersen zaten bir yere çıkamıyorsun, nefes alamıyorsun. Aynı kendi yani hani turuncu cezaevindekiler turuncu kıyafet giyerler ya. Aynı onun gibi olmak istemem yani.
Ee.
Mavi yine açık, denizin rengi.
Küçük gemi mi, büyük gemi mi?
Her zaman büyük gemi.
Büyük gemi. Rahatlık hangi anlamda?
Aynen. Rahatlık anlamında aslında şöyle diyeyim. Büyük gemi biraz zordu ama rahattır ya.
Seyri uzundur.
Seyri uzundur, limanı uzundur.
Vakit hızlı geçer.
Vakit hızlı geçer.
Daha profesyoneldir belki bazıları.
Aynen ama küçük gemide de sallanması çoktur. <laughs> Ondan dolayı da ben hep büyük gemi, aynen.
Doğru. Küçük gemi her zaman daha fazla hava yersin.
Büyük gemi her zaman tercihimdir.
Reis mi, fenerci mi?
Olmak istediğin mi?
Hangisi adamındır? Hangisi daha sana yakın?
Allah ben hiç şimdiye kadar çalıştığım insanlarla hiç ayrım gayrım yapmadım. Hepsiyle de iyi geçindim. Bana göre de Fenerci daha iyi ya. Ben de Fenercilik yaptım çünkü.
Fenerciler.
İnsanlara daha iyi tanışıyorsun. Yani tanıyorsun, konuşuyorsun. Herkes seninle iş alıp geliyor, boya alıp geliyor falan. O yönden Fenerci derim ben ya.
Şimdiden teşekkür ederim. Son söylemek istediğim bir şey varsa
Ben teşekkür ederim. Selam vermek isterim. Öncelikle aileme, sevdiğim insanlara, abilerime, babama, yengelerime, hatta şu an ameliyat olan teyzem var, anneme, onlara selam söylüyorum. Bir de beni bu işe gönderen Bodrum'da çalıştığım otelin sahibi Sayra Hanım, Sayra Sayar. O hanıma çok teşekkür ederim, şükranlarımı sunarım. Ve Türker Başkan, Türker Kutlu, Bodrum Liman Başkanı, onlara saygılarımı, hürmetlerimi sunarım. Bir de Levent Yılmaz, Bodrum Güllük'te Ajenta Güllü işletiyor. Ona da çok teşekkür ederim. Bu kadar.
o zaman tüm deniz sevdalılarına, denizcilere de bir Allah selamet versin diyelim.
Tüm denizci arkadaşlara Allah selamet versin ve selamlar olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Bitti mi Çarşım?
Bitti.